Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün öğretmenlerimizle empati ile ilgili bir röportaj yapacağız.
İyi seyirler. Sizce empati toplumsal ilişkilerde neden bu kadar önemli?
Toplum birbirini anlamak zorunda gibime geliyor. Evet, herkesin toplumda bir özgür alanı, kendini ifade edecek bir alan olacak. Fakat bu alan bir başkasının özgürlüğü veya bir başkasının ifadesini kısıtlamamalı diye düşünüyorum. Burada da empati, yani ben onun yerinde olsam ne yapardım? Bu empatiyi kurduğum zaman birbirimize karşı daha anlayışlı oluyoruz. Birbirimizin alanlarına daha az giriyoruz. Birbirimizin özgürlüklerine daha saygılı oluyoruz. Ben şahsen böyle düşünüyorum. Fazla empati de zarar veriyor. İşte Nietzsche'nin biliyorsunuz şeye aşırı empati duyması nedeniyle yaşadığı sıkıntılar. İşte fazla empati de iyi değil. Dozunda tutmak gerekiyor ve toplumda empati olursa toplum daha düzenli olur diye düşünüyorum.
Empati çatışmanın değil, anlayışın kapısını açar. İnsanların sadece söylediklerini değil, duygularını da duymamızı sağlar. Böylece güven, dayanışma ve bir ortak çözüm kültürü gelişir. Bu yüzden empati toplumsal ilişkilerde son derece önem arz etmektedir.
Yani empati önemli. İnsanları anlayabilmemiz için, insanlara dokunabilmemiz için empati önemli. İnsanlar arası ilişkileri belirleyen en önemli şey empati zaten. Bu yüzden önemli.
Bir kere toplumdan başlamak lazım olaya. İnsanların bir arada yaşamasından dolayı ortaya bir ilişki çıkıyor. Sadece kendimizde olan bir durumla karşılaşmıyoruz. Başkasıyla da bir ilişki kuruyoruz. Ve başkasını da anlamamız gerekiyor. Onun başına gelen bir olayı, onun başına gelen bir hadiseyi anlamamız gerekiyor. Ve toplumsal ilişkinin de sağlıklı olabilmesi için empati kavramının önemli olduğunu düşünüyorum toplumsal ilişkilerde.
Günümüzde insanlar birbirini anlamakta zorlanıyor mu?
Bence zorlanıyor. Empati önemli bir şey ama günümüzde özellikle sosyal medya ile beraber bence insanlar birbirlerini anlamakta zorlanıyor. Evet, insanlar birbirlerine empati duymuyorlar açıkçası.
Bence siz özellikle ya da kuşak farkı, teknoloji farkı diyeyim. Aslında kuşak farkı değil de teknoloji farkı diyeyim. Birbirinizi anlamak için yüz yüze konuşmuyorsunuz. Daha çok yazı dilini kullanıyorsunuz. O yüzden sanki empati yeteneği sizde biraz daha az gibime geliyor. Hatta telefon ederken bile WhatsApp'tan yazışmayı tercih ediyorsunuz. Yani konuşmak yerine sanki iletişimden korkuyorsunuz gibime geliyor. Yani sözlü iletişimden bahsediyorum, yazılı değil. Aslında kötü bir eleştiri yapmak değil amacım. Sadece vardığım sonuç bu. Yani.
Bu aslında çağımızın en büyük problemlerden biri. Anlaşılmak, kendimizi anlatabilmek. Burada biraz işin içine bencillik kavramı da giriyor, yarış kavramı da giriyor. Ama yarışmacı bir toplum oluşmasından dolayı insanların birbirini anlamakta zorlandığını düşünüyorum. Ve sadece kendim başarayım, kendim ön plana çıkayım, kendim için kavramı diğerlerini geri planda bırakabiliyor. Bu anlamda önemini kaybetmiş diyebilirim.
Kesinlikle zorlanıyorlar. Çünkü iletişim çağındayız, teknoloji çağındayız. İnsanlar birbirleriyle çok hızlı bir şekilde iletişim kurabiliyorlar. Fakat cevap vermeye odaklanıyorlar, dinlemiyorlar. Acelecilik, stres, sürekli bir koşuşturma, bir yerlere yerleşme telaşı, rekabet duygusu insanların karşıdakinin duygusunu görmesini, anlamasını zorlaştırıyor. Bu da maalesef ki bir sorun haline geldi toplumumuzda.
Empati eksikliği toplumsal çatışmaları nasıl etkiler?
Empatiyle biz karşımızdaki kişinin başına gelen herhangi bir hadiseyle ilgili onun ne hissettiğini düşünmemizdir açıkçası empati. Toplumsal ilişkilerde karşımızdaki kişinin başına gelen hadiseyle ilgili bir şey hissetmememiz toplumda bir problem
Teşekkür ederiz hocam. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim bu röportajı benimle yaptığınız için.
yaratır, bir infilak yaratabilir, bir çatışma yaratabilir. Bu açıdan empatinin
İnşallah güzel sonuçlar çıkar.
İnşallah hocam. Teşekkür ederiz.
eksikliği toplumda olumsuz bir durum yaratır fikrindeyim.
Rica ederim. Olumsuz etkiliyor, şöyle olumsuz etkiliyor. Dediğimiz gibi empati göstermediğimiz için başkasını anlayamıyoruz. Başkasını anlayamadığımız için de onun duygularını hissedemiyoruz. Dolayısıyla onun yaşadığı durumu anlayamadığımız için de ona yardımcı olamıyoruz. Bence en büyük eksiklik insanlara empati duymadığımız için onlara yardımcı olamamak.
Empati eksikliği varsa eğer öncelikle maalesef bu ön yargıyı kökleştiriyor. Onun dışında kutuplaşma artıyor. Bir ortak değerlerde buluşma durumu söz konusu olmuyor. İnsanları birbirini bir tehdit olarak, rakip olarak görüyorlar. Bu da empatinin yerini maalesef olumsuz durumların almasına sebep oluyor. Empatisiz toplum daha birbirine karşı tahammülsüz bir insanlar topluluğu haline geliyor.
Şimdi öğretmen öğrenci olarak birbirimizi düşünelim. Ben yaşadığım öğrencilik yıllarını hatırlamazsam, senin yerine ben kendimi koymazsam, tabii sen benim yerime kendini koyamazsın. Çünkü hani oradan geçmedin, onu bilmiyorsun ama ben senin yerine kendimi koymazsam öğretmenliği yapamam gibime geliyor. Kırıcı olmayan çatışmalar, eleştiri elbet olur ama empati yeteneği fazlaysa daha az olur gibime geliyor.
Eğitim sisteminde empati geliştirmek için neler yapılabilir?
Evet, eğitim sistemimizde düşündüğümüzde en alt seviyeden, anaokulundan itibaren başlamak gerekir. En üst kademeye kadar, orta öğretim, yüksek öğretim kademelerine kadar. Özellikle öğrenciler arasında akran dayanışmasını geliştirecek birlikte, işte bahsettiğim gibi anaokulundan itibaren oyunlarla birlikte toplumsal Sosyal sorumluluk projeleri olabilir. Mümkün mertebe öğrencinin karşıdaki arkadaşının yerine kendisini koyabileceği, anlayabileceği oyunlar anaokulu kademesinde ve ilkokul kademesinde. Oyun olarak üst kademelerde de öğrencilerin yine birlikte işbirliği içerisinde ve birbirlerinin duygularını anlayabileceği şekilde yapılacak projeler. Özellikle de sosyal sorumluluk projeleri burada önemli bir etken olacaktır.
Eğitim başlı başına geniş kavramda olan bir terim. Empati eğitimi geliştirmemiz için ezberci bilgilerin dışında öğrencilere ya da eğitim paydaşlarına hissetmeyle ilgili ya da bir fikrin senaristi gibi, o çocuğun başına bir şey gelmiş gibi direkt onunla ilgili dramalar yaptırarak onunla o duyguya daha iyi hakim olabilmesi için o duygunun içine girebilecek etkinlikler yaparak karşımızdaki kişiyi daha iyi anlayabileceği konu içerikleri oluşturarak daha çok böyle duyguya hitap eden temalar seçerek eğitimde bunu zenginleştirebiliriz. Sadece çocuk kitapta okuyarak, kitaptaki bilgileri alarak empati kavramını geliştirmiyor. Biz de eğitimi toplumla bütünleştirebilirsek, arkadaş ortamlarıyla bütünleştirebilirsek empati kavramını da daha sağlam zeminlere oturtacağını düşünüyorum açıkçası.
Eğitim sisteminde empati, yani öncelikle ders saatleri o kadar az ki. Mecburen ne yapıyorsun? Harıl harıl ders anlatmaya çalışıyorsun. Karşındakinin ne hissettiğini, ne düşündüğünü önemsememeye başlıyorsun bir süre sonra. Ben yine kendi branşımdan örnek vereceğim. Mesela biyolojide size verilecek konuları öyle bir seçerdim ki ders olarak rahat rahat empati yapıp mesela ekosistem örneğin. Ya bu dünyayı kirletiyorsun değil mi? Bir ağacın yerinde olsan bakalım. Aha gayret dünyayı temizlemeye çalışıyorsun ama seni yok ediyorlar. Seni bunu hissettirseydim eğerse, yani derste empatiyi çok kullanabilseydim, hepiniz doğaya aşık, doğaya katkıda bulunmak ve mesela ağaç dikmek için çaba gösterirdiniz ama bunu yapmaya fırsatımız olmadı. Eğitimde empati çok olmalı. Ama bunun için ders sayısı az olmalı. Ders saatleri uzun olmalı. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, bu da güzel bir soru. Bakanlığın da şu anda önemli değer verdiği şeylerden bir tanesi bazı değerler işte. Bunlardan bir tanesi de empati. Bizim edebiyat derslerinde özellikle kullanabileceğimiz bir şey. Beyin fırtınası yapılabilir. Empatinin en önemli geliştiricisi de beyin fırtınası. Bir tartışma, bir münazarada o karşılıklı olarak duyguları anlayabilmek, bunları çatışabilmek. Beyin fırtınasını arttırmamız lazım derslerde.
Sosyal medyada empati göstermek sizce mümkün mü?
Ya sosyal medyada empati göstermek zor. Çünkü çok rahat sizin dilinizde linçleyebiliyorlar. Zaten empati gösterseler bunu yapmazlardı değil mi?
Evet.
Yani orada iyi niyetle söylenmiş bir sözü, iyi niyetle yapılmış bir hareketi öyle farklı yorumluyorlar ki kişi ne yaptığını Anlayamıyor bile, şoka giriyor. Sosyal medya bence empati yoksunu ve bence çok zor. Çünkü hani klavyenin arkasına sığınarak konuşuyorsun. Böyle temasla konuşmadığın için çok rahat kırabiliyorsun, çok rahat dökebiliyorsun. Bence zor. Keşke olabilse ama.
Mümkün ama zor gibi günümüz şartlarında. Çünkü sosyal medyada insanların göz teması kurmaları pek mümkün olmuyor. Bu mümkün olmayınca da yanlış anlaşılmalar çok fazla olabiliyor. Yani söylemek istediğinle oraya yazdığın, çünkü duygu olmadığı zaman anlama imkanın yok. Bu yüzden sosyal medyada empati göstermek maalesef çok zorlaşıyor.
Başta biraz da sosyal medya olumsuz etkiliyor demiştim. Bence çok mümkün değil. Sosyal medya bir perde bence. Yani insanlar orada bir perdenin evet önündeler ama aslında arkasındalar. Yapmacık davranışlar. Ben sosyal medyada empati olacağına inanmıyorum açıkçası.
Şimdi sosyal medya farklı bir mecra, farklı bir platform. Duyguların daha çok geri planda itildiği, sadece bir yaratılmış, varsayılmış bir alanla ilgili olan bir kavram. Buradaki duygular yoksun olduğu için empati kavramının çok mümkün olacağını düşünmüyorum. Çünkü karşımızda bir makine var, bir teknoloji var, bir yapay zeka var, yaratılmış bir sanal bir ortam var. Empati kavramı ise biraz insana, canlıya yönelik bir duygu, bir kavram. Bunu makineler içerisinde aramanın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ve burada çok zor bir kavram olacağını düşünüyorum sosyal medyada bunun aranması.
Empati bireyler arasında eşitliği nasıl güçlendirir?
Evet, empati işte en önemli şey burası. Empati duyduğumuzda, empatiyi karşımızdakini anladığımızda ona dokunabiliriz demiştim. Şöyle işte bir olumsuz bir durum yaşayan bir arkadaşımıza empati duyduğumuzda ona elimizden gelen yardımı yapabiliriz. İşte birisi ailesini kaybettiğinde, birisini kaybettiğinde yakın zamanda işte nedir, evi yıkılan bir öğrenci vardı. Bunu anlayabilmek için, ona dokunabilmek için onun gibi düşünmemiz lazım. İşte o zaman insanlara yardım edebiliriz. Yani yine söylediğim gibi empati yapmadan insanlara dokunamayız. Bunu yapmamız lazım.
Şu şeye gelelim, sağlıkçıların yaşadığı problemlere gelelim. Hani hasta doktor, hasta hemşire ilişkisi. Aslında iki taraf da birbirini çok rahat anlayabilir. Sonuçta hemşire de hastalanıyor. Bir doktora ihtiyacı oluyor. Veya sizin alanınızda konuşayım, avukat müvekkil ilişkisi. Her an hepimizin bir avukata ihtiyacı olabilir. İşte hani birbirimizi anladığımız zaman birbirimize güven duygusu oluşacak. Empati kurduğumuz zaman güven duygusu oluştuğu için bu ikili ilişkilerdeki sürtünmeler azalacak. Hani hastanın doktora saldırması, doktorun hastaya saldırması, müvekkilin avukata saldırması veya avukatın müvekkili saldırması gibi hani bazı kötü olaylar duyuyoruz. Bunların azalacağını düşünüyorum olursa eğer.
Eşitlik kavramı sosyolojik olarak baktığımızda çok üzerine tartışılan bir kavram. Eşitlik kavramı. Hangi anlamda eşitlik istiyorsunuz? Ekonomik anlamda mı, sosyal anlamda mı, gelir anlamında mı, duygu anlamında mı eşitlik istiyoruz? Buna bakmamız lazım. Ama empati daha çok duyguyla ilgileniyor. Duygusal anlamda birbirimizi eşit hissedebilmemizle ilgili olan bir kavram. Bununla ilgili şurada sana bir örnek vermek isterim. Bir toplumun mutlu olabilmesiyle ilgili bir araştırma yapılıyor ve mutluluğun en büyük göstergelerinden birincisi şu çıkıyor. İnsanların kendisini herkese eşit hissettiği toplumlara daha mutlu oranı, yani mutluluk oranı daha yüksek olduğu gözlemleniyor. Mutluluk oranı kendimizin hissettiğimizle ilgili olan bir kavram. Kendimizi eşit hissedebiliyorsak ve karşımızdaki kişinin de bizimle eşit seviyede olduğunu hissedebiliyorsak bu kavram ortaya çıkmış oluyor. Empati daha çok işin duygusal boyutuyla ilgilendiği için çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Ama ideal olarak da bunun peşine düşmek gerekiyor, bunu istemek gerekiyor.
Evet, öncelikle empati kişiyi ben duygusundan uzaklaştırır, biz duygusuna yönlendirir. Bu anlamda da baktığımız zaman insanları statü, kimlik, ekonomik durum üzerinden değil, insan olmaları üzerinden değerlendiririz. Bu bakışta ayrımcılığı azaltır, empati duygusunun gelişmesine katkı sağlar.
Sizce empati doğuştan mı gelir yoksa öğrenilir mi?
Empati kavramına baktığımızda çoğunlukla empatinin doğuştan geldiğini, empeke kelimesinden türediğini söyleyebilirim. Hatta bizim beynimizin ön lobu ile ilgili bir salgı ile ilgili ortaya çıktığını ifade edebilirim. Bununla ilgili yazılan makaleler var. Empatinin doğuştan geldiğini, işte çocuklar üzerinde yapılan araştırmalar, deneyler, çocuklar doğuştan, insanların doğuştan karşımızdaki kişinin başına bir olay geldiğinde ne hissetmiş olabilir düşüncesine sahip oldukları ortaya çıkıyor. Genel kanı bunun doğuştan var olduğu. Yani empati sadece şöyle de düşünmemek lazım. Kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koyup onun aynı hissiyatına sahip olmakla düşünmemek lazım. Çünkü birinin başına bir olay geldiğinde o olayla ilgili o kişi ne hissetmiş olabilir? Ne düşünmüş olabilir? Bu kavramdır aslında empati.
Bu da güzel bir soruymuş. Bence empati doğuştan gelir ama sadece doğuştan gelmesi yeterli olmuyor. İşte okul ortamında, ailede, çevrede kazanılan bir şey bence. Ama cevap bence doğuştan.
Yani bunu çok ayırt etmek mümkün değil. Mutlaka doğuştan gelen bir yanı söz konusu ama az önce de bahsettik. Gerek sosyal hayatta gerekse eğitim hayatında insanlar bu duyguyu geliştirebilir yapılan çalışmalarla. Ama tabii ki doğuştan getirilen ailenin de etkisi önemli. Genetik bir yatkınlık mutlaka vardır ama bu geliştirilebilir bir duygu olduğunu düşünüyorum. Yani bu anlamda yaşantılar çok önemlidir.
Doğuştan gelemez diye düşünüyorum, öğrenilir. Bu da iyi bir aile eğitimiyle, yani tabii ailede çocuk bunu görmez aslında eğitimle değil, yaşanarak oluşuyor. Yani anne baba empati yeteneğini çocuğa kazandırabiliyorsa, anne babadan çıktıktan sonra okula geldik, okul ortamında öğretmen kazandırabiliyorsa bence empati kazanılabilir bir davranış biçimi veya okuduğun kitaplar kazandırabilir. Yani bir şeyin dokunması gerekiyor empati için. Ben öyle düşünüyorum. Belki bazıları doğuştan daha yatkın olabilir ama bazıları da öğrenebilir diye düşünüyorum.
Toplumun genelinde empati anlayışı son yüzyıllarda nasıl değişti?
Biraz önce de bahsettiğimiz gibi bir yanda hız, diğer yanda rekabet, bir tarafta işte teknoloji, dijitalleşme empatiyi biraz zayıflattı. Yani insan ilişkilerini hep teknolojik aletler üzerinden yürütmeye çalışıyoruz. İki kişi bir araya geldiğinde bile sürekli bir teknolojik aletle, telefonla, tabletle meşgul oluyorlar. Yani göz teması kurarak bir iletişim kurma durumu maalesef çok geri planda kaldı. Bu da insanların birbirini anlamasına engel olmaya başladı. Bu anlamda empati duygusunu maalesef teknoloji olumsuz etkiledi, geriye götürdü diyebilirim.
Ya toplum son yıllarda çok hızlı bir değişiklik içerisinde Şura. Çünkü artık çok hızlı üretiyoruz, çok hızlı tüketiyoruz. Dünyanın herhangi bir yerindeki olan bir gelişmeyle ilgili çok hızlı bilgi sahibi olabiliyoruz. Ve bu da bizi çok çılgınca bir tüketim toplumu haline getirmiş oluyor. Tüketim, üretilen bilgiler, üretilen, ortaya koyan fikirler çok çabuk ulaşıyoruz ve çok çabuk unutuyoruz. Empati kavramında günümüzde daha çok başkasıyla ilgili olan kısım değil de daha çok bireyselleştiğimizi düşünüyorum. Bununla ilgili gelen işte yapay zekanın, teknolojinin gelişmesiyle insanların toplumdan kendini soyutlayıp işte pandemi kavramının da etkisiyle insanların biraz daha asosyalleştiği bir durumda karşılaşabiliyoruz. Bizi nasıl bir gelecek bekliyor, bizi nasıl bir geleceğe gideceğiz diye endişelerimiz bu anlamda çok yaygın olabiliyor. Ama empati bizde doğuştan var olan bir kavram, bize ait olan bir kavram ve biz bize ait olan bir kavramı kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Bu bizde azalsa bile artacaktır, yine var olacaktır diye düşünüyorum açıkçası.
Tersine gitti maalesef. Onun da en büyük payı ben sosyal medyaya veya iletişimin yazılı iletişime dönmesine, yani telefon aracılığıyla dönmesine bağlıyorum. Yüz yüze konuşma, yüz yüze temas etme, insanla bir arada olma azaldı. O nedenle empati gittikçe azalmakta. Güçlendirirsek güçlü bir toplum oluruz gibime geliyor.
İşte.
Bence giderek azalıyor. Yine söylediğim gibi aslında yıllar öncesine bakınca ve şu anla karşılaştırdığımızda işte en olumsuz etkilenen şeylerden bir tanesi bence empati. İnsanlar artık kendini düşünmeye başladı. Başkasını düşünmüyor. Belki çeşitli nedenleri olabilir, toplumsal, ekonomik, değişik nedenleri var. Ama gitgide olumsuz bir şekilde empati azalıyor. Bu da işte bence biraz sosyal medyanın da etkisi çok fazla. İnşallah daha da artar diye temenni ediyorum.
Bizimle röportaj yaptığınız için teşekkür ederiz hocam.